Fıtrat bazen nasıl isyan ediyor? Buna geçen gün şahit oldum.
Gayet.
İslam hukukunun, yani şer'i hukukun koyduğu ceza hükümlerindeki bazı bugünün anlayışlarına göre had olan, ağır olan şeylerde, bunların hepsinde ağır bir caydırıcılık meselesi de var.
Bütün mesele o.
Toplumu durdurmak, yani önünü kesmek.
Önünü kesmek.
Geçen gün bir cinayet hadisesi yaşandı. Küçük bir çocuğu anası ölümüne yol açmış, yalan söylemiş televizyonda. Normal şartlar altında Türkiye'de idam cezası kalksın olmasın diyen hatunlardan bir tanesi,
Aynen örnek verecektim.
gördünüz değil mi o hadiseyi?
Evet.
Bu kadın asılmalı diye haykırıyordu.
Bunları asmalı. Evet. Fıtrat.
Galebe çaldı, çıktı ortaya.
Bakın bir örnek daha vereyim. Ünlü bir materyalist kadın yazar var. Tecavüze uğrayan kadınların devlet tarafından affedilmesine öyle bir isyanı var ki, yahu diyor, tecavüze uğrayan benim, bıçaklanan benim, devlet benim adıma affediyor diyor.
Sen beni öbürünü affet. Sen kim oluyorsun diyor.
Biliyorsunuz bu tür insanlara yapılan tecavüz suçlarının bağışlanması ancak tecavüze uğrayan tarafından yapılır.
Ancak mümkün odur.
Devletin böyle bir af yetkisi asla ve kat'a yoktur.
Suç ferdidir.
Onun için fıtrat şimdi çıkıyor.
Pat diye çıkıyor ortaya.
Hatta ben Yaradan'ı tanımıyorum diyenler bütün beşeri yardım kaynaklarının kuruduğu tek kaynak olarak Allah'a iltica edilebilecek yerde yine Allah diyorlar.
İşte bunun başka çıkar yolu yok.
Tıpkı çocuğun da dayak yedi, annesinden dayak yerken bile annesine iltica etmesi gibi.
Anne diye. <laughs> Allah.